Sezon başında da Fenerbahçe'nin gündemine gelen Julien Duranville'in oynama süresi yetersizliği nedeniyle bu kış Dortmund'dan kiralık olarak ayrılması gündeme geldi. İki Bundesliga kulübü dışında Sarı Lacivertlilerin de genç kanat oyuncusu için antenlerini açtığı iddia edildi. Dortmund'da geleceği yok. Teknik direktör Niko Kovac, pazar günü Hoffenheim'a karşı alınan 2-0'lık galibiyetin ardından Duranville'in kadroya neden giremediğini şu şekilde açıkladı: "Onun takıma dahil olması zor. Dortmund'dayız. Burada kendisi de dahil olmak üzere gerçekten iyi oyuncular var. Ama diğerleri daha iyi." SKY'a göre, yakın gelecekte çok fazla maça çıkması pek olası olmadığından, Dortmund yönetimi ve 19 yaşındaki oyuncunun menajerleri ortak bir kararla kış aylarında ayrılık konusunda anlaştı. Almanya dışını istiyor, Fenerbahçe dışında Mönchengladbach ve Werder Bremen'in de Duranville'i göz diktiği iddia edildi. Belçika U-21 milli takım oyuncusuna son günlerde Mönchengladbach tarafından teklif yapıldığı ancak genç yıldız adayının Almanya dışına çıkma konusunda bir hevesinin olduğu savunuldu. Dar alanda çok işe yarar, Duranville patlayıcı hızı ve çevikliği ile tanınan bir oyuncu. Hem topsuz oyunda hem de Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan dar alanlarda rakiplerini eksiltebilir. Yüksek hızda bile topu vücuduna yakın tutabilmesi 19 yaşındaki kanat oyuncusunun daha değerli kılan bir özellik. Dikkat çekici eksikleri var. Potansiyeline rağmen, Duranville'in üst seviyede istikrar kazanması için geliştirmesi gereken bazı yönleri var. Fiziksel dayanıklılığı, ikili mücadelelerde ve pres altında topu koruma konusunda fiziksel gücü ve genç bir oyuncu olarak, şut kararları ve asistlerdeki pas kalitesi yükselmeli.